Al açlık yap.
Al, kendine bayramlık al.
For you. Orrele, orrele gandale. Anne tozu. Yemesek bari. O sen olsan bari.
O tepe Samira ustam.
Bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Loski.
İnsan bir hatırlatır şarjör değiştir diye.
Kokladın mı?
Ben bunları mütlemiyorum. Ben geriliyorum aga. Bak. Tamam mı? Ben boş muhabbet sevmiyorum.
Git bir saçını kestir. Bu ne hal?
Şimdi
Koy cebine. Lazım olur.
ben nereye sinir oldum biliyor musun böyle?
Beş para etmezsin.
Adamlar böyle CS arkasındadır ama sen Thresh veya Blitzcrank oynuyorsundur.
Al, kendine bayramlık al.
ADC CS'leri temizleyemez. Ben ona mesela deli olurum. Anladın mı?
O zaman bunu. Gel makasa gel, makasa gel, makasa gel, çabuk makasa gel.
Müziğin gücüyle dimdik dur.
Makasa gel, Seraphine makasa gel. Makasa gel ustam.
Of yok vallahi.
Aa, sen makasa gelemiyorsun.
Çeyiz düzsem daha çok gülerim.
Samira'nın farkı bu, anladın mı? Makasa gelebiliyor.
Rüyalarımda bile şarkı söylüyorlar.
Doğru. Bak ilkini çok erkenden teklemene gerek yok ya. İlkini cheese kes. İkinci.
Benim elimin ayarı yok biliyorsun. Lane'i pushlamayacağım dedikten 10 saniye sonra biliyorsun.
Evet.
Şarkılarını saklayamaz insan.
Bu çok güzel duruyorlar ya. Atsam mı acaba skill? Ama süper beni teklemiş olur. Bilemedik ki. What you gonna do when I for you? Orrele, orrele kandele.
Bir şarkı saklıyor.
Sana bir
Gördüm her şey.
gördüm.
Cezalandırdım.
Hoppa. Hop.
Bu sizin için.
Hop. Hop.
Kendini dinle.
Nasıl bir flash'tı öyle ya?
Flash mı attı?
Evet.
Çıkartmadım.
O
Pür dikkat seyret.
güzel burada denedim de. Yemedi be.
Tempo hüzünle düşmezse neşeyle yükselmez.
Yine kabarasım geliyor da.
Gösteri bitmez.
Ignite bende, heal bendeydi değil mi?
Evet.
Gerçi Ignite atmış sana. Ignite de yok. Bitkinlik atmış.
Diyaframdan nefes. Diyaframdan nefes. Ay nefes almak ne zormuş.
Lan! Vision nerede geldi?
Dedik ya.
Çalıda mı çıktı?
CS vuruyordu arkandan.
Sanki böyle kaybettiğim bir şey burnumda tütüyor. Bir gün bir şarkıda bulacağım.
İyi güzel. Asist gelmedi lan bana sen. Niye gelmedi asist bana?
Aman bu jübile konserin olmasın.
İyi ya, kötü değil.
Beni şarkı sözlerimle karıştırma.
Ya kötü de. Kaysa 2 kere aldı çünkü. Benim de bir asistim var ama. O kadar da kötü değil. Şimdi de yok lan benim.
Ne bu? Bu niye?
Ay, umarım bunca müziğin içinde kaybolmam. Otur aşağı ve dinle. Dinlediğim her biraz olsun yaralıydı.
Aha kaçtı bir tane.
Şuradan geçebilirim. Teşekkür ederim.
Ekip üzerinde. Tam burası.
Ah 30'aydı çok iyiydi ya.
Kamerayı çekmekle uğraşıyordum ya.
Başka sesleri duymak, kendini duymaktan daha kolay. Sahne senin. Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Ne çok vuruyor ya.
Dert değil, beklerim.
Rengar geliyor.
Ringo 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 ringo. Adam baksana peksimet artı pot artı bilmem ne artı bilmem ne.
Seni hep dinlemezler ama bu susmak için bir sebep değil.
<clears throat>
Pür dikkat seyret. Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için.
Gelemeyeceksen geliyorum atma. Bebeğim. Bak. Gelemeyeceksen
Güm!
geliyorum atma.
Gösteriye gel ama mesajı kaçırma.
Benim bir base gitmem lazım ya.
Yere bağlayabilirsen şeyi Face'i öldürürüm.
Adımlar terse karışsın.
Alışkın değilim anasını kill bırakmalarına ha.
Aldım ay.
Alamıyordum gördün mü? <clears throat> Bir Viego oynuyor keşke alsaydı.
6 olur muyum? Oldum.
Yansıma kendinin değilse sever insan.
Ben gidiyorum.
Ben alamadım da benim olmam da çok önemli değil zaten. Neyse tamam.
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Bir gün müzik duracak. Fırsat varken dans et.
Heal'im geldi bu arada.
Aatrox ipme geleyim. Tamam.
Her gün yaşam mücadelesi veriyoruz.
Önde olduğu lane'de neyi farkı kapattırdık şimdi.
Hepimiz.
Tam çok minyon var ustam.
Biliyorum. Görmekteyim.
Kaosun bulmam lazım.
Alayım.
Niye bunlar böyle agresif oynuyor? Biri mi var? Acaba.
Açıldı mı?
Bilemeyiz.
Ya da hile gelmiştir, bir şey gelmiştir. Lan gubarıyorlardır.
İyi bir şarkıdan iyisi yoktur. Wow, daha şimdi tanıştık.
Rengar sallaymış.
Çoktan ilham verdin bile. Müzik susmasın.
Kolay mıydı neydi?
Bundan çok iyi şarkı çıkacak. Bu sahnede çok tökezlemiyorum. Ama düşünce daha çok acıtıyor.
Rengar dünyanın en kötü gankini atmadı mı peki?
Öyle ya. Ama bunlar kabarıyor belliydi yani. Andan birilerinin bir şey bekledi. Kaysan'ın mal gibi üstüne koşması onu. <laughs>
Kaysa bir daha öldürebilirim biliyor değil mi? Kaysa farkında mı bunun?
Bütün şarkıları bana yetmez ki.
Değil galiba ya.
Ama E'nin menzilinde durmuyor işte, o sıkıntı.
Otur aşağı ve dinle.
Ah!
Aman kule vurdu! Kule vurdu! <clears throat> İleri atladığını... Anasını satayım ya.
Öldüm galiba ya. Ah! Varda
Kimse seni
Ih!
git.
gerçekten susturamaz. Ben bile.
Ay!
Skillim dönmedi ya.
Çabuk geldiler lan. Yok ya, çabuk gelmeleri alakası yok. Ben bayağı bildiğin göt kalkması diye bir olay var ya, biliyor musun? Bildin mi onu? Ama Kayısı ölmedim. İyi bir şey. Kayısı az önce ulti kullanmamış mıydı?
Yo.
Daha fazlasını mı istiyorlar?
Olmadı diye biliyorum.
Tabii ki
Bilmiyorum.
Neyse kalkan ya bitti ustam.
istiyorlar. Hepimiz bir anlam arıyoruz.
Maya.
Bulduktan sonra bile.
Efendim?
Fiora mid.
Ama Vioramit, Garamit kim çıkardı bunları? Hangi yayıncı salak aptal orospu?
Oynamıştır biri.
Şimdi bu kısmı şey yapmam gerekecek değil mi?
Kesmem mi gerekecek?
Sansürlemem gerekecek.
Yok kanka, oynuyorlar ya.
<laughs>
İzliyorlar.
Sesimdeki dünyalara...
İzliyorlar, oynuyorlar. Şey yapıyoruz şu an değil mi? Kitlelere oynamaca bizde. Ne pembe. Burada tek...
Oyun bros isimli Allah.
Burada... Allah isim verme sakın.
Hadi abi.
<clears throat> Pembe.
Oyun bros artık yapmıyor onları ya. Fiora mid yaptım, çok riskli oldu.
O neymiş? <laughs>
Kaysa base atmamış lan.
Yüksel!
Ay çok güzel gidesim var oraya.
Ay, üstünde şey var ya bir de.
Herkesin bir ilham kaynağı var.
Karasat var ya, çıldırıyorum şu an ona dokunmamak için.
Benimki herkes.
Ne oldu gene, kim dün? Ne Wolf Çür Atrix. Ha. Mamma mia.
Pür dikkat seyret.
Orza. Orza. Ne?
Orada değilim kanka ben. As be. Oğlum ben ultisinin menzilinden çıkamamışım. Ben eliyle çıktım sandım biliyor musun Enes? Olsun gene iyiydi. Bence.
Dinlediğin için sağ ol.
Neyse ki bot iyi diyor. Fiora öyle konuşuyor.
Geldiği gibi ben...
<laughs> Ama helal lan Fiora, iyi yayıncı izliyorsun sen ha. Hangi yayıncı o?
Öyle.
Like atalım. Kanalımıza abone olsun. <laughs>
Enerjiniz harikaydı.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Teşekkür.
Katarina ultisinin menzili o alanın dışından da vuruyor yalnız. Farkında mısın?
Alanın içinde miydin sanki?
E ile çıktım kanka ben alanın içinden.
<laughs> İstesem bile ritmi kaçıramam.
Ya da tam böyle dibinde miydim acaba?
Olabilir. Hiç gözlemlemiyorum biliyor musun ya? Bam yum.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim ben bu arada.
Çünkü hızlı da oynadım. Tiki takı. Evet ustam.
Olur da bizi izleyen 5 kişi varsa bir Seraphine'in bunu arkadaşlarla paylaşmak istedim sadece.
Hayat bulmak için ölümle aşık
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Buyurun.
atıyoruz.
Seraphine oynayan kişiyi nasıl gözlemlersin? Q yeteneğini spamliyorsa oynayamıyordur.
Şimdi
E atıyorsa o tamamdır ya.
LoL'ün çok eski bir yazıtlarında Seraphine'le ilgili yazıtlar vardır. Tamam mı?
Doğru.
Kafanın nasıl?
Der ki eğer bir Seraphine, ağzını şimdi ölüyorum.
Ah, arkadan da Katarina geliyor yalnız, ben sana öyle söyleyeyim.
Ben onu görmedim ya. Şimdi bir Seraphine sürekli Q, stack'li Q'yu atıyorsa bilin ki o acemidir.
Gelecek sefer kaç.
Skill'in bitmesini bekleyin ve kafasını sıkın yazıyor.
Adımlar perdeye karışsın.
Doğru. Eski yazıtlar ama bunlar değil mi?
<clears throat> Çok eski yazıtlar abi. Böyle alır onu ya. Katarina'yı da alır mı? O şüphedeyim işte. Aha çok iyi ulti.
Duysun bu sesi.
Versin be. Ama eğer Seraphine bekleyip bir ulti atıp bir görünmüyorsa, bir skill atıp bir skill atıp gözükmüyorsa bilin ki o aman <clears throat> onun kaçın abi. O sizi bulur.
Şarkılarını saklayamazsın.
Sven yazıyor. Ne diyeyim Katarina ustası. Başladık birbirimize sövmeye. Rakip takımı da aldan sövüyor yalnız birbirlerine. Hangimiz daha iyi? Bilemeyiz.
Türkiye sunucusu kanka, çok bir şey beklememek lazım.
Piltover'da yeni fikir dediğin yedi eski fikrin karışımıdır derler.
Rengar'ın bize attığı iki gankler ölmesi.
Benim şarkılarım da biraz öyle.
Ne oluyor? Buraya pembe atmış. Bunu sonra temizleriz. Yok. Ben var temizliyorum.
Bir dakika lan, nasıl ben yandım? E'sini W ile durdurdum ama gene de Liandry'nin yanması geldi.
Para pipa.
Nasıl ya? Bu oyun bir karabalta ister gibi duruyor ya.
Sahne korkusu mu? O neymiş?
Baktın mı?
Oo Morello. Severiz.
Hadi biraz çıkın be.
Ay.
Ah.
Sesime gel.
Sen...
Otur aşağı ve dinle. Yüksel.
Flash attı. Aa öldü. Aa. Yatır batır yatır batır. <clears throat>
Şarkım kesin aklıma takılıp kalacak.
Bir de düşünsene benim orman oynadığımı düşünsene başta.
Çıldırırdım ki.
Yatır batır yatır batır. <clears throat>
Bir dahaki sefere hepinizi sahneye bekliyorum.
Sonuç alayım, ondan sonra da asilleri bitirdik. Şeyin kalkan yayın
Ne istesem bile ritmi kaçıramam.
can çalma vermemesi, ben nefes kalkan açısından can çalma vermemesi Samira çok derinden yaraladı ya. Bir de abi Samira'nın E'sini kuleye atma, yani takım arkadaşına atılıyordu ya önceden.
Hı.
Onu kaldırdılar tamam. Ulan kuleye atmasını niye dalga geçer gibi kuleye atabiliyor ama kuleye atabiliyor. Yaptılar ya.
Belki kule altına girmek istersin. Bilemeyiz.
Aynen ADC oynarken kule altına en sevdiğim şeydir zaten benim.
Korkma.
Nasıl ustama bir ustam var mı? Diego ustam.
Kimse beni gerçekten susturamaz. Ben bile.
Bir katliam dehşet.
Şehirlerimde şarkıları var.
Aynen öyle. Kolay mıydı sanki?
Doğan ve Piltover büyüleyici bir düet yapıyor.
Yani normal.
Ben Samira oynarken çok ölüyorum ya. Biraz gerilla taktiği uyguluyorum.
Pür dikkat seyret.
Hızlı olacaksın, anladın mı? Red'i var mı?
Demişken buraları bir.
<clears throat> Bakalım. Yok.
Müziğin gücüyle dimdik dur.
Burayı aldık bence ya. Alamadık lan, alamadık lan.
Hadi.
Şurada bir pusu atmadık mı? <clears throat>
See.
Nereye gittim?
Geliyor. Swain ustam geliyor.
Öğrenmeye can atıyorum.
Geliyor mu acaba?
MG'ymiş.
Şimdi sen parla. Gümbür gümbür.
Aa, nasıl çok vurdu ya.
Ve dinle.
Ben de Katarina için birazcık ama bir tık şımarmış olabilirim.
<laughs> Orada bir.
Pür dikkat seyret.
Şımardım.
Şımardım, vuramayacağım sandım bir de. Allah'tan başardık. <laughs> Başaramasaydık çok komik olurdu. Çok rezil olurdu. Ne damage de çıkarttım güzel ya.
Şarkı saklıyor.
Şeyim ben ya 17 Karasat. Karahasan.
Kara Hasan mı?
Otur aşağı ve dinle.
Şey atamadım bir de ya. Bitkinlik atamadım ben, biliyor musun?
<clears throat> Dur verdiler.
Rengar çocuğu.
GG diyelim. Kolaydı.
Evet.